Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar.
Ece bana bak, öğretmen görmeden tepeye çıktım.
Ah, neredesin?
<laughs> Aşağı atladım, bak buradayım.
Ya öğretmen görmeden tepeye mi çıktın? Seni öğretmene söyleyeceğim. Ben böyle eğlenemiyorum.
Söyleme söyleme söyleme.
Şimdi siz görürsünüz. <laughs> Şurada bir yerde giriş vardı bir yere. Heh. Ben şuraya saklanıp çikolataları yiyeyim de görün siz.
Ece, Ece gel erkek kreşine baskın yapalım mı?
Efendim? Ya benim adım İce değil. Ece.
Ne senin adın Ece mi?
Evet.
Tamam ben ne dedim ya? Ece demedim mi?
Sen İce dedin.
Ha yok Ece dedim. Ben gidiyorum erkekleri kreşine baskın yapacağım. Baskın baskın baskın.
Bu arada arkadaşlar hemen bu bebeğin ID kodlarını ekrana koyuyorum. Puh. Tamam, artık erkeklere gidebiliriz.
Oh. Ana! Kızlar giremez.
Kızlar giremez. Aa baksana.
Hayır. Bir adım bile atmayın.
Enes siyah ayı olmuş. Efe de Blue Shark olmuş. Köpek
Ana!
Ya bir şey diyeceğim
balığı.
Girdik işte.
ya.
Oh! Oh girdik.
Siz kimsiniz bizden izin almadan bu kreşe girersiniz ha?
Oh girdik. <laughs>
<chuckles>
Siz yaparken iyiydi ama.
Ece! Ece!
Efendim.
Ben Efe'nin kostümüyle ilgili bir şarkı biliyorum. Söyleyeyim mi?
Dur bekle, geliyorum. Kasalarını patlatacaktım da önce onları patlatayım.
<laughs> Bom!
<laughs> Ne oldu?
<laughs>
Aha Enes bayıldı.
Aha. Oh mikrofonu bana verdiler. Bak Efe dinle şimdi.
Mikrofonu ağzına sokmayacaksın. Azıcık giydi o şey. Uf, olmasın.
Efe şak tıt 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 tıt. Efe şak tıt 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 tıt. Efe şak tıt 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 tıt. Efe şak.
Dans edin, dans edin.
<laughs>
Hadi alkışlayın. Dokunmaz.
Ana dur Enes'e de söyleyeceğim aynısını.
<chuckles>
Enes bir tıt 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 tıt. Enes bir tıt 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 tıt. Anam bir hiç güzel olmuyor. Bir. Bir.
<chuckles>
Dur Enes ayı diye Türkçe söyleyeyim bir dakika. Enes ayı tıt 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 tıt.
<chuckles>
Enes ayı tıt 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 tıt.
<laughs>
<laughs> Nereye kaçtın ya? Efe nereye? Ece, Efe kaçtı. Ece.
Ha ha ha.
Beni.
Siz ha ha kasanı soydum Efe.
<chuckles>
<laughs>
Ya.
Şimdi siz görüşün. Bomba!
Ece.
Bomba! Dit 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 dit. Bomba dit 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 dit.
Ana Ece. Enes de bizim kasayı soymaya gidiyor. Onu engellemeliyiz. Enes dur gitme.
Enes! Enes!
<laughs> Hayır. Kasamızı soyacaklar.
Sen şimdi görürsün.
Allah! Allah! Kasamızı engelleyin. Kasamızı soymasın.
Kasamızın önünde duruyorum. O kasanın yerini bilmiyor çünkü.
Tamam dur Ece giremesinler. Ana başka başka yerlerden girmeye çalışıyorlar.
Nerede ya?
Hayır. Ne yaramaz bebek bunlar ya.
Şimdi siz görürsünüz. Sizi banlarım.
<laughs> Ece, banlayamazsın.
Hayır.
Burası senin evin değil. <laughs>
Ana. Benim evim değilse ben niye şey yapıyorum?
Aha. Girdi, kasaya girdiler mi?
Ben gidiyorum oraya.
Girdiler mi kasaya? Ece engelledin mi?
Kasaya girmek üzereler. Efe girdi.
Hayır.
Efe girdi, patlattı.
<laughs> Efe soydu kasayı. Ece, bir şey diyeceğim.
Efendim.
Çocuklar toplanın.
Ha.
Erkekler siz de toplanın. Aklıma çok güzel bir plan geldi. Mikrofonda söylemeyeyim de öğretmen duymasın. Yanıma toplanın. Şş, var ya.
Toplandık.
Hani yaramaz bebek olup gidip şuradaki askeri üssün kasasını soyalım mı? Ne dersiniz? Hadi koşun.
Atlayın Ecime, atlayın atlayın.
Yaramazlık.
Atlayın atlayın.
Fare.
Neyse hiç kimse atlamadı.
Önce ben gideceğim. Önce ben gideceğim. Önce ben gideceğim.
Önce ben gideceğim. Önce ben gideceğim.
Önce ben. Önce ben.
Efe'ye çelme takacağım.
Hayır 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 hayır.
Baksana. Bu askeri üssü.
Efe'ye bomba.
Aha.
Hayır patlat Allah. Oy. <laughs>
Kapı kapalı.
Ana giremiyoruz.
Arkadaşlar ben bunun nasıl açıldığını öğrendim. Bakın bomba alıyorsunuz böyle bombanızı.
Tamam.
Sonra bombayı buraya yerleştiriyorsunuz.
Tamam.
Patlatıyorsunuz. Sonra açılıyor.
Vay.
Araba geldiğini sanıyor oradan.
E peki. Ana burası neymiş? Bak bak bana bakın. Bakın bana bakın.
Bakalım.
Hasta oldum.
Hani?
Gelin yanıma.
Ha.
Bakın. <laughs> Ellerime bakın.
Aa, diğer yatağı da ben kapayım bari.
Ama bir şey diyeceğim yani askeri üsteyiz dikkat edelim. Şimdi F-16'lar gelip kafamıza bombayı verir.
<laughs> Hadi bana iğne yapın hepiniz. 10 tane iğne istiyorum.
Coş.
Ay acıdı be. Bu çok acıdı ya. Yavaş vurun ya. Hasta olduk da öldürün demedik. Öldü mü? Enes.
Arkadaşlar bakın ne
Aa ne oluyor? Oluyor sana.
Arkadaşlar
Oy.
buldum bakın.
hızlı vurun. Hızlı vurun.
Bakın ne buldum.
Ana Efe tank
<laughs>
Tamam.
bulmuş. Hepimiz çıkabilir miyiz bunun üstüne?
Aa, benden büyük bir kedi buldum.
Durun. Durun bir.
Kedi mi bu? Ana kedi.
Oo.
Şu kediye bakın, benden büyük.
Kedi.
<laughs>
Binin arkadaşlar buna.
Ay dur kucağıma alacağım. Dur kucağıma alacağım.
Aa.
Hah, ben bindim tanka Efe.
Kedi. Ben binemiyorum.
Woohoo! Kaç kişilik bu tank ya? Aha.
Ben tanka binemiyorum.
Aha aha. Dur. Arkadaşlar kucak almanız lazım. Aa şuraya
Hah, bir tanesi oturdu.
Ya çok tatlı bir kedim oldu.
binebilirsiniz. Şuraya binebilirsiniz. Şuraya binebilirsiniz.
Dur ben Ece'yi kucak alacağım. Durun.
Tamam dur bekle, ben bu yakayım bu kediyi.
Kıpraşmayın.
Birisi bu kediyi de alsın kucağına. Aa.
Tamam. Okul ne yapsak ya? Okulu mu patlatsak ne yapsak? Allah'ım ya.
<chuckles>
Efe patlat buraları Efe.
Allah beni unuttunuz.
Tamam. Aa geldim geldim. Aldım. <chuckles> Hadi bakalım.
Hadi bakayım.
Nereye gitsek acaba?
Woohoo!
Okulu patlatalım hadi.
<laughs> Tanka bakın biz geliyoruz.
<chuckles>
Siz manyak mısınız ya?
Kaçın.
Okulu niye patlatıyorsunuz?
<chuckles>
Tank bulduk patlat. Yemek buldun ye. <laughs>
Aşı buldun yap.
Yine bir şey diyeceğim.
Aşı yap. Ya bir şey diyeceğim.
Bizim yaptığımız çok tehlikeli. Ama yapmak zorundayız.
Bir şey diyeceğim.
Ece,
Şu kedi çok tatlı duymuyor mu?
çok tatlı bir kedi ya. Ama bizden büyük, hiç böyle büyük kedi görmemiştim. Kafama çıktı.
Ben de.
Arkadaşlar alarmlar yanmaya başladı. Ne yapacağız?
Ana hazır bankaya gelmişken bankayı soyalım Efe.
Bankayı soyalım.
Bankaya geri git.
Tamam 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 tamam.
Banka banka banka.
Banka, banka, banka,
Banka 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 banka
Ha, havuzun
banka.
banka.
içindeki gizli geçitten gidelim. Efe bankanın önünü kapat.
Tamam.
Kapat bankanın önünü.
Tamam. Tamam.
Ece gizli geçitten götür bizi Ece.
Tamam. Gelin. Gelin.
Gelin takip edelim Ece'yi.
Beni takip edin.
Havuzun
Ece burada
Banka.
içinden gitmiyor muyuz?
buradaki gizli geçit değil miydi?
Havuzun içinden, havuzun içinden.
Gelsenize ya.
Ama gizli geçit burada havuzun içinde.
Havuzun içinden, havuzun içinden.
Sen nereye gidiyorsun? Gel.
Havuzun içinde değil, buradan duvar arkası da var.
Ama o şurası daha.
Ha, Baby Shark havuza, ayı havuza girdi.
Ama dur şu kediyi bırak.
Oh!
Kedi yüzme biliyor musun?
En sevdiğim. Ben köpek balığıyım.
Kedi yüzme bilmiyor. Ay kedi boğuluyor.
Biliyorum yüzmeyi. Ben yüzmeyi biliyorum. Köpek balığıyım biliyorum.
Kedi o boğuluyor kedi.
<chuckles>
Kedi boğuluyordu.
Heh.
Heh, gelin. Şimdi buradan şuraya mı geçiyoruz?
<chuckles>
Evet. Buradan buraya.
Geçelim. Koş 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 koş.
Buraya mıydı?
Buradan gidelim.
Hayır.
Hayır, yanlış yol.
Bu tarafa gidin.
Arkadaşlar ya baksanıza, küçücük boyum var.
<chuckles>
Gizem çözüyorum.
Türlü türlü huyum var.
Küçücük boyum var, tüylü tüylü huyum var.
Hop hop.
Kediler iyi tırmanır buradan bakın.
Miyav.
Çabuk gelin, çabuk gelin.
<laughs> Ha, patlatın. Bir dakika.
Hayır durun, beraber patlatacağız. 1, 2, 3.
Güm. <laughs>
Güm güm güm. Ben alacağım. <laughs> Ben aldım.
Kaçın kaçın kaçın. Polis yakalamadan gidelim buradan.
Gizli bak nasıl paralar burada.
Bakayım burada da gizli para var mı? Yok.
Aldım ben.
Kedi gel kedi.
<chuckles>
Ana kedi burada korkmuş. Kedi burada kalmış. Ha. Burada kalma kedi gel.
Kedi.
Kaçın. Kaçın.
Kedi.
Arkadaşlar kaçın.
Bir şey diyeceğim. Kedinin benden büyük olması peki?
<laughs> Heh. Oh be.
Hadi gelin şuradan çıkalım.
Havuza çıktım sonunda. Ece. Kılık değiştirmemiz gerekiyor.
Efendim?
Kılık değiştirmemiz gerekiyor. Şuradaki yurda gelin. Yurda kılık değiştirelim.
Tamam. Yurtta mı? Yurt. Heh, tamam şurası.
He he, buradaki yurt var ya. Devlet yurdu.
Gidelim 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 gidelim.
Gelin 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 gelin.
Wow.
Ne olsak?
Bir şey diyeceğim.
Ya bir şey diyeceğim.
Enes'inki çok siyah ve Enes çok gizli duruyor. Biz de Enes'in gibi olalım mı?
Biz de Enes'in gibi olalım. Ama kediyi nasıl öyle yapacağız? Bence başka bir şey yapalım kedi.
Kediyi zaten kimse anlamaz. Kediler birbirine benziyor Ece. Hadi bize kodunu söyle de biz de Enes gibi olalım.
Evet. Tamam tamam. Duyun duyun hemen şöyle hop. Küçül küçül küçül. Söylüyorum.
Tamam. Bir dakika ben de döneyim.
Arkadaşlar. Hepiniz hazır mısınız?
Hazır mısınız? Hazırız Ece.
Söylüyorum.
Hazırım bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Heh, şimdi böyle yapıyorum. Herkes benim ne yaptığımı izlesin. Buradan hayalete dönüşüyorum.
Bakayım.
Sonra buradan yapıyorum.
Ana! <laughs>
<chuckles>
71, 72.
Bir dakika Ece, hazır değilim. Hazır değilim, bir dakika.
Bir dakika, ben de değilim. Ben de değilim. Bir dakika.
Hadi hızlı. Arkadaşlar hızlı olalım.
Tamam, hazırım.
71, 72,
Evet.
31, 68, 30.
Evet. 30. Hah, oo, tamam.
Oo, çok belli oynuyorum.
Oo! Oo!
Evet, şimdi.
Şimdi 53, 444, 24, 378.
Oo, oh be, kimse bizi böyle tanımayacak.
Oo!
<laughs> 13,
Evet.
13.
42, 33, 518, 08. Uuu.
Woohoo!
Oo.
Ay bir dakika, hapşırasım geldi. Gitti.
<laughs> Yine de çok yaşa.
10. <coughs> 10.
Heh.
<laughs> Hapşırdı.
10 mu?
<chuckles>
Evet, 10.
Ece, mikrofonu ağzına yaklaştır, sesin gidiyor.
10.
Heh.
71,
Evet.
52, 84, 563.
Evet. Evet.
Aha.
Hı hı.
Arkadaşlar yüzüm gitti. No, no, no,
Anam be.
<chuckles>
no, no, no. Tamam, şimdikini söylüyorum. 11, 30, 92, 43, 399. Vay, çok
Wow!
Vay.
tatlı.
Wow!
Vay.
Wow!
Veriyorum.
Evet.
11, 25, 138, 87, 30. <clears throat>
Hayır, 80 11 yanlış yazdım.
11, 25, 13,
11 25. Hadi hızlı.
88, 730.
Tamam.
Ama emzik geldi bana pembe.
Bana da pembe emzik geldi.
<chuckles> Emzik, emzik, emzik.
Veriyorum.
Evet.
Ver.
12, 84, 37, 99, 528. Kalkül geldi bana.
Wow.
Kahkül.
Ay, artık polisler gelse bile hepimizi birbirimize karıştıracak. <laughs>
<chuckles>
30, 333,
Kaç?
333,
Kaç?
333,
Evet.
93,
Evet.
72, bir daha 72 ve 4.
Evet.
Bakın benim elime çok güzel bir tane böyle ayıcık geldi ama tek göz.
Evet, ayıcık.
Wow,
Tek göz ama.
Artık yaramazlık yapmaya devam edebiliriz.
wow.
Hadi gelin evleri soyalım.
Ama dur. Heh. Evet hadi gelin evliyi soyalım. Bu arada ben kel kaldım. <laughs>
Ece hangisi sensin? Herkes birbirine benzedi.
Ben buyum, buyum, buyum. Ben ninja animasyonluyum.
Tamam, hadi. Tamam. Şimdi neye binelim? Neyle? Biz buraya nasıl geldik ya? Tankla geldik.
Tankla geldik.
Tank nerede? Tank git. Ha, tank burada. Tanka geri binelim. Koşun.
Askeri üsse gidip askeri üssün kasasını soyalım.
Aa, evet. Onun kasasını soymadık.
Ya beni kucağınıza alın, ben binemiyorum.
Süren benim.
Heh, ben bindim buraya.
Arkadaşlar bakın siyah yerler var. Siyah yerlere binin.
Hayır, bende bug oldu, ben oturamıyorum.
Evet, siyah yere otur Ece. Ha, orada siyah yer var.
Bak onlarda siyah yer var.
Ben oturamıyorum işte, bak
Aa,
Ece gel buraya.
bak.
Ben seni kucağıma alırım. Gel.
Heh. Efi kaldı benim.
Tamam. Hadi gidelim. Let's go.
bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı orada.
Let's go.
Tamam, şuraya boşluğa gelsin de onu alayım.
Bakın bir kişi kaldı.
Ha, oturdu geri kalktı.
Aa, tam oturmuştu.
Saf. Oturmuştun, geri niye kalktın Saf?
Aa.
<laughs>
<laughs>
Hadi gidelim. Bu ayıcıklar da çok tatlı oldular ya.
Evet.
Efe hadi sür.
Evet gidelim. Sür. Sür.
Gidemiyoruz. Gidemiyoruz.
Gidemiyoruz. <laughs> Niye gidemiyoruz?
Niye gidemiyoruz?
Kimse arabayı süremiyor mu? Çıkın çıkın çıkın.
Ben
Burada yakalanacağız. Başka bir şeye binelim. Koşun.
Gelin gelin.
sürüyorum şu anda. Siz neredesiniz?
Bizde sürmüyor gözüküyorsun.
Ben hiç öyle sürdüğünü görmüyorum. Sürülmüyor. Ece araba çıkar, Ece araba çıkar. Siyah bir tane araba olsun.
Tamam araba. Siyah bir araba tamam.
Simsiyah.
Bakın.
Pingim çıktı. Ben şu an askeri üstü tankı sürdüm. Tankla park ettim buraya.
Bence şunu alalım.
Ana tank hala burada duruyor Efe.
Ne
En büyük
<laughs>
alaka?
araba.
Aha. Atlayın bebekler.
Nasıl ya?
Ama ben süremiyorum. Bende bug oldu. Ben ne oturabiliyorum ne sürebiliyorum.
Ya bu şeyin bug'ı. Bugün Brookhaven'da bug var bak. En iyisi biz.
Evet. En iyisi biz kaykayla gidelim.
Bir dakika.
O da direkt tankın içinde direksiyon olması.
Herkes 23'e ışınlansın.
<chuckles>
23'e ışınlanın. Işınlanın 23'e.
Işınlanın.
Heh. Oh be, kolayca geldik, gördünüz mü?
Var ya, ben bu Brookhaven'ı şikayet edeceğim ya. Brookhaven diyeceğim.
Allah Allah ya.
Niye bug yapıp duruyorsun diyeceğim.
Herkes burada mı? Herkes adını söylesin. Tuba burada, Tuba burada.
Ben İce.
Ece burada. Şu kim? Enes.
Arkadaşlar aklım ziyaret ben gidiyorum.
Enes bu. Bu kim?
Enes burada.
Bu kim?
Bu kim? Selen galiba. Evet Selen. Nevya yok.
Tamam.
Nevya yok.
Aa, bakın.
Hadi gidip kasayı soyalım Ece. Kasa kalmadı.
Hadi gelip kasayı soyalım.
Koş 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 koş.
Bakın geldim. Bakın geldim yanınıza. Şu an tankı görüyor musunuz?
Aha geldi.
Evet.
Görüyoruz evet.
Ya o başka tankmış ya. Siz hangi tanka bindiniz? <chuckles>
Safoş ya bu.
Hayır ama sen beni almıştın. Sen beni almıştın kucağına. Efe kucak isteği gönder dedi. Ben de o koy dedim.
Koy mu dedim.
Ecoş.
Efendim.
Buranın kasası neredeydi ya? Nereden soyacağız bunu?
Şimdi gelin öğreteceğim size. Buraya gidiyorsunuz. Bakın burada spor aletleri de var.
Girdik.
Azıcık spor yapalım.
Yapalım. Hop.
Tamam yeter. Şimdi buradan üst kata çıkıyorsunuz.
Çıktık.
Şimdi buradan ana koltuğa oturuyorsunuz. Ben oturamıyorum tabii bug olduğu için. Bu kağıda tıklıyorsunuz beyaz kağıda. Sonra buraya gidiyorsunuz ve ışınlanıyorsunuz.
Tamam kaçın lan.
Hop.
Money, money, money.
Allah Allah.
This my funny.
<laughs>
Increase. Öyle bir şey.
Ece kağıda tıklamana gerek yok. Ben sadece oturdum geldim. Kağıda tıklamana gerek yok.
Ha? Soru işareti.
Yok.
Ama ben oturamadım. Sadece kağıda tıkladım geldim.
Ha, bence oturdun.
Enes kasanı soydu.
Ne?
Ha?
<laughs> Ece.
Efendim? Buradan geri çıkmak için de buraya köşeye gidiyorsunuz.
Şeye gidelim mi? Enes seninkini soyduysa biz de Enes'inkini soyalım. Ne dersin?
Ok koy derim.
Ben koşuyorum, ben koşuyorum Enes'in evine.
Koy.
Enes'in evini biliyorum ben çünkü.
Dur bekle ben de geliyorum.
Biliyor musun? Bir şey diyeceğim.
Ben herkesten önce gideceğim. Ben gideceğim, ben gideceğim, ben gideceğim.
Ben o
Enes'in gelmesine izin veremem.
Ben soyacağım, ben soyacağım, ben soyacağım, ben gideceğim.
bir şey diyeceğim. Ben oradaki jet çağırma şeyine bastım, tank çıktı ya. <laughs> Jet çağırma yeri var ya, oradan tank çıktı.
Aleyna.
Burası Selen'in eviymiş. Enes'in evi nerede ya?
Aa!
Sen şimdi görürsün Selen.
Enes'in evi.
O zaman ben de Selen'in evini soyarım.
Sen benden sonra davrandın.
Aa, Ece sen mi soydun Selen'in evini?
<laughs> Evet ama paraları aldım.
<laughs>
Hop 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 hop.
Selen. Bak evinin paraları bende. Kop Selen, kop Selen, kop kop
Bana para kalmamış.
Ece, Ece, ben böyle bir ayıcık olmaktan sıkıldım.
kop. Efendim?
Ben Efe gibi köpek balığı olmak istiyorum.
Ya ben de çok siyahım ya. Uf, bence de köpek balığı olalım.
Kodları var mı sende? Sende kodu var mı köpek balığının?
Evet bende var. Ama
Var mı?
O zaman dışarı çıkalım da.
eğer o kodu istiyorsanız bana bir şeker vermeniz lazım.
Wow.
Tamam, ben sana dur şuradan hemen bir tane şeker.
Aa, çok garip bir bug buldum.
Şeker, şeker.
Yeah.
Şuraya geçtim. Bakın buradan aşağı düşüyorsunuz. İyice boyunuz iyice küçük olunca bakın şu merdivenden.
Heh.
Gördünüz mü?
Allah. Gördük.
Hadi gelin vereyim size kodlarını ama şeker hariç.
Bakalım.
Tamam, bize kodunu ver, ben köpek balığı olmak istiyorum.
Aha şeker. Tamam. Veriyorum. Veriyorum.
Ver, ver bakalım.
Veriyorum. Tamam. <laughs>
Ver ya, ver ya. Ne bekletiyorsun bizi burada ya?
63 63 46 99 53 45.
<laughs> Bu ne?
Bu köpek balığının ağzı.
Olmadı ya. 46 99 53 45 değil mi?
Hayır, başında 63 de var.
Hı.
63 46 99 53 45.
Sesim biraz gitti gibi oldu. Heh, tamam. Oldu, kafama bir tane köpek
Ya.
Gitti geldi.
balığı geldi.
Hemen şöyle şuna da.
He.
Tamam, şimdi ne yapacağız?
Veriyorum. Veriyorum.
Hop.
Evet.
Ya bana saç geldi ya.
<laughs>
<laughs>
Yap ya bu.
73 70
Kaç? Bir dakika Ece, mikrofonu ağzına alır mısın? Bana hiç ses gelmiyor.
73 79 52 94 18.
Evet. Evet.
Uuu, erkek sesi geldi ama olsun.
Oo.
Yani.
Hop.
Evet, evet, hızlı.
Hemen veriyorum bir sonrakini. 10 96 86 40 623.
Hop. Ben hemen şöyle.
100 geldi.
<laughs>
Oo.
11 68 58 79 101. Yanımıza bir ayıcık geldi, çok tatlı.
Ama bana hata dedi.
Aa, niye hata dedi?
11 68 58 79 101.
Bakayım. 11 68 58 709 01.
Evet. He.
Ama bir şey diyeceğim ya. Benim kafam niye gelmedi? Benim de kafam...
Yazdın mı arkadaşım?
Evet yazdım gelmedi.
He. Neden gelmedi? Aleyna, sen yazdın mı?
Efendim. Yazamadım.
Hayda.
Dur yardım edeyim. 11 68 58 70 901.
Evet. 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 Heh.
He?
Tamam.
Şimdi 6 veriyorum.
Tamamdır.
46 93 44 05 77.
Hı hı. Evet. Evet. Oo.
Bak bu güzel işte.
Oo.
Bak bu güzel. Şimdi sırada geliyor üst.
Bu güzel.
46 93 43 93 40. Hihi.
Hadi bana da şimdi köpek balığı ağzı verir misin?
Veremem arkadaşım, özür dileyim. Şaka şaka.
Kafası yok ki, kafası yok Efe'nin sanki.
63 46 99 53 45.
63.
He.
Boru.
Dur benim kafam gitti.
<laughs>
Bulu.
<laughs> Hazırız.
Şimdi tam bir köpek balığıyım. Hem durun.
Bebek köpek balığı.
Elime in.
Baby shark.
Şak tut dürüt dürüt baby shark.
Ana. Oh. Ana sürüngen yapın sürüngen. Çok güzel harbiden. Dur ben de havuz koyacağım buraya.
Sürüngen. Oh.
Oo.
Baby shark tut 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 baby shark tut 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 tut
Oh be. Sonunda.
Sürüngen yapınca gerçekten şarka benziyoruz.
baby shark tut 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 baby shark.
Tamam Ece ya.
Mami.
Anladık ya.
Allah Allah sana ne ya, şarkı söylüyoruz burada.
<laughs>
Burası kızların havuzu.
Ana. Çok güzel oldu baksana. Bak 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 bak.
Köpek balığı geliyor. Herkes yemek için geliyor.
Yalnız bir şey diyeceğim ya. Köpek balığının
Vay süper oldu be.
Arkadaşlar aklıma çok iyi bir fikir geldi.
içinde.
Zıplayan köpek balığı. Ufş.
Arkadaşlar.
Evet.
Hani yeni gelen bu askeri üssün şey kasasında soyduk ya. İşte ben geçen YouTube'da izledim Ayşe Medya'nın kanalında böyle askeri üssün jeti varmış.
Evet.
Onu uçuruyordu. Gelin ona uçuralım.
Ana uçan köpek balığı olacağız.
Evet.
Vay.
Gelin gelin gelin.
Gidelim hemen.
Oo!
Çok yavaş koşuyorsunuz. Bakın ben bir köpek balığı olarak çok hızlı koşuyorum.
Ece. <laughs> Tamam yok bir şey.
Efendim?
Az önce baga girdim. Çok komik olmuştum da geçti sen gelene kadar.
Aha aha aha.
Kostok buradaymış. Baksana. Kostok arabası geldi.
Bu Kostok mu? Bence bu Kostok değil.
Kostok.
Bakayım plakaya.
Zaten Arıgiller Kostok gününü gösterecek.
Enes alttan Dark 4151.
Ne alaka şimdi?
Hı.
<laughs> Şimdi bakın arkadaşlar.
Neyse.
Şimdi sizlere gösteriyorum. Buradan böyle aşağı gidiyormuşuz.
<gasps> Ama burada şey var.
Sonra buradan gidiyormuşuz. Ya Efe sil şu tankı.
<laughs> Ya.
<laughs> Efe tankı
Ya.
Sil yoksa ban yersin.
getirmiş, jetin yerine koymuş.
Şimdi buradan jeti çağırıyoruz.
Ben süreceğim, ben süreceğim, ben süreceğim.
Ben.
<laughs>
Ya kim sürüyor?
Ben binemiyorum ki zaten.
Ben.
Of ya şu bak var ya.
Tamam ben indim hadi.
Brookhaven deli ettin beni Brookhaven. Deli ettin.
Deli ettin lan. Ben sürebilir miyim?
Tamam biz nasıl bineceğiz? Biz nasıl bineceğiz?
Mi nasıl bineceğiz? Ha sen şimdi görürsün.
Gelin beni.
Tamam.
Hayda. Arkadaşlar durun.
Jet falan sürmüyorsun.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika, ben hemen merkezde koltuk alıp geliyorum.
Tamam.
Heh.
Aleyna bak üstü kapattım sürmesin diye.
Tamam. Bir dakika şeye bindim ben, o da oluyor. Alın binin.
Neye?
Ah düştüm.
Şunu alalım, şunu alalım vagon.
He. Vagon olmaz Ece. Vagondan düşeriz. Efe getirdin mi?
Getiriyorum, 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 getiriyorum.
1 milyon, zilyon, zilyon, dilyon, katrilyon times later.
Açılmıyor kapı, açılmıyor. Heh, geldim, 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 geldim. Geldim, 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 geldim.
Hah, geldi. Tamam.
Hoş gelmedin. Hoş geldin.
Bize koltuk versene önce. Koltuk ver bana.
Koltuk.
Koltuk ver la.
Geldim, aşağı iniyorum şu anda. İndim.
Hele şükür.
Allah, koltuklu beyefendi geldi. Bize de koltuk ver.
Alın bakalım. Alın bakalım.
Ben koltuğa bineyim.
Hepinize teker teker. Teker teker.
Bana da ver.
Bana da verin, bak burada zıplıyorum zıplıyorum. Zıplayana ver, zıplayana ver.
Zıplayana.
Verdim.
Heh.
Bana koltuk verin.
Şimdi ben birinin koltuğuna biniyorum.
Hemen şöyle ver. Aha.
Bana koltuk verin arkadaşlar.
Ya ben birisinin de koltuğuna binemiyorum ki.
Bana koltuk verin. Aha verdim. Tamam. Hadi binelim.
Tamamdır, benim bak.
Ben hiçbir şeye binemiyorum. Birisinin koltuğuna da binemiyorum.
Hayda.
Anam gene mi bak oldu?
Birisi beni kucağına alsın. En üstte birisi var mı? Aa bak şu.
Heh.
Heh, en üst. Heh, tamam gidebiliriz.
Gidelim bakalım.
Hadi gidelim. Woohoo!
Uhu. Hadi
Coca-Cola.
Merkeze kadar uçur bizi.
En fazla 200 hızla gidiyormuş bu arada.
Tamam, merkeze gidip çakılacağım.
Doğru mu?
Uhu.
Ana Efe böyle yapıp en yüksek nereye kadar çıkıyor?
Oo.
En yüksek var ya, nereye kadar çıkıyor biliyor musunuz? Acayip yukarıya. Bakın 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 nereye çıktı bakın.
Sonra çık bakayım, çık bakayım, sonra yere mi çakılıyor?
Oo.
Evet, sonra yere çakılıyor.
Ha, aa evet.
Hazır mısınız?
Hadi Rış.
Çakılıyoruz.
Bakayım. Hala çıkıyoruz.
Ana.
Aha.
Aa!
Aha.
Aa, uçak gidiyor, uçak. Uçak öldü. Aa, dünya o kadar hızlı düştük ki dünyanın aşağısına düştük.
Ana biz de öldük. Ana. <laughs> Heh. Oh, merkeze otomatik geldik. Çok iyi oldu.
Heh, gelin.
Ben de buraya fırladım. <chuckles> Hop geldim.
Gelin gelin gelin. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Bu videomuzda sizlere güzel güzel ID kodları verdik. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Hı?
Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşçakalın.